Sevgili Reis Çelik'e soru yöneltmek isteyen olarak özel odaklar oluşturuyoruz ama.
Böyle belediye başkanları değiştiği zaman değişen işler olmaması lazım diyor. Bunun yolu kurumsallaşmaktır. Kişilere değil, kurumlara bağlı olması lazım bu tür organizasyonların. Ben şu anda bunun altyapısının çalışmasını yapıyorum kendi adıma. Onu söyleyeyim. Yani öyle bir şey yapalım ki diyorum, belediye başkanı kim olursa olsun bu iş değişmesin. Aslında elimizde bununla ilgili bir kurum var. İzmir Vakfı diye bir kurum var biliyorsunuz. İzmir Vakfı'nı yeniden yapılandırmaya, güçlendirmeye, kendi gelir kaynakları kendisinde olsun filan diye böyle bir yapıya dönüştürmeye çalışıyoruz. Ve bir İzmir Bienali ile ilgili hazırlık da yapıyoruz. Film Festivali de İzmir Vakfı'nın organize ettiği, sahiplendiği bir şey olabilir. Diğer festivaller de böyle olabilir. Bu tür kurumların, daha özerk çalışan kurumların varlığına ihtiyacımız var. İzmir, iddia ediyorum, Türkiye'de kültür ve sanatın tarihsel kökeniyle birlikte aslında en yoğun hissedildiği, yaşandığı yer. İzmir sürekli sanatçı yetiştiriyor, sürekli düşün insanı yetiştiriyor ve bunları sürekli İzmir'den Türkiye'ye ve dünyaya ihraç ediyor. Böyle bir şehir. İzmir'in bu yönü her zaman güçlü olacak ve şu anda da aslında çok güçlü. Bizler yurttaşlarımızın, vatandaşlarımızın, her yaştan insanımızın bu anlamda talebini karşılamak durumundayız. Bu talep bence yüksek kalite gerektiriyor. Yani böyle vasat işler yapma hakkına sahip olmayan bir şehir İzmir. Bunu özellikle altını çizerek söylemek isterim. Ne yapacaksak en iyisini yapmamız lazım. Bu bakış açısıyla bu sene bütün imkanlarımızla desteklediğimiz ama önümüzdeki yıllarda umuyorum çok daha güzellerini yapacağımız festivallerden birine ev sahipliği yapmaktan mutluyuz. Sinemayı nasıl şey yapacağız, dünyamızda var edeceğiz? Bu asil sanatı, bir sürü şeyi bir araya getiren bu güzel sanatı nasıl yaşatacağız? Bu benim belki üzerine çok konuşabileceğim bir şey değil. Ama ben her şeyden önce bir insan olarak, bir vatandaş olarak Diliyorum ve talep ediyorum ki Türkiye'deki sinema sektörü bugün olduğundan çok daha ileride olsun, çok daha üretken olsun, kaynak bulabilsin.
Dünyanın bütün büyük kentlerinde mutlaka bir büyük film festivali vardır. Elbette onun yanında daha ne diyeyim, daha küçük ölçekte ilçe belediyelerinin yaptığı ya da özel girişimin ön ayak olduğu festivaller de vardır. İzmir bu açıdan son derece zengin, çok sayıda festival var. Fakat elbette bunların içinden bir tanesinin bu kentin vitrinini oluşturma şansı vardır. Artık dünyada 3-4 büyük festival dışında tematik festivaller öne çıkıyor. İzmir için bir festival nasıl olmalı diye düşündüğümde müzik temasının çok doğru olacağını düşünmüştük. Çünkü müzik İzmir'in gerçekten de dokusunda var. Dünyada ilgi çeken festivallerden biri. Programın niteliğiyle öne çıkan ve Türkiye'de sinema kültürü denilince evet en nitelikli filmler burada gösteriliyor denilen bir film. Bunu zannediyorum ilk 3 yılımızda başardık. 5 gün çok yoğun bir festival. Sizlerden ricamız gerçekten de bu 5 gün içinde yerel basında ve ulusal basında festivale destek çıkmanız.
İzmir'e baktığınız zaman İzmir dünyanın en eski kültürlerini yaratmış, kapılığını, yolculuğunu yapmış, Avrupa'nın kapısı olmuş. Çok önemli bir kent ve onun geri bıraktık, biz, o tarihten bırakılanlarla biz İzmir'i İzmir olarak biliyoruz. Onun için biz sinemacılar olarak şimdiye kadar hep zorlandığımız ve yorumlamakta zorluk çektiğimiz bir şey vardı. Ya bu kültürün bu kadar merkezi olan, demokrasinin bu kadar muazzam merkezi olan, Avrupa'nın bu kadar kendisi olan bir şehrin şimdiye kadar bir etkili kültür festivali, film festivali yaratamamasının sıkıntısını çektik ve bunu çok tartıştık. Çok büyük bir eksiklikti ve bu tamamlandığı hissini almış oluyoruz. Çünkü bu sene dördüncüsünü yapmış olması çok önemli bir şey. Tema olarak da müziğin ve filmin buluşması, farklı bir sekans yaratması çok önemli bir şey. Yani daha doğrusu İzmir'e yakışan muazzam bir şey. Çünkü İzmir'in en büyük eksiklerinden birisi. Kültür yaratamayan şehirler dünyada adından söz ettiremiyorlar. İzmir'in buna ihtiyacı vardır.